Geçtiğimiz haftalarda, Ölçme, Seçme ve Yerleştirme Merkezi'nce, Ö S Y M, tarafından aralıklı oturumlar halinde düzenlenen iki bin yirmi bir K P S S'te sonuç bekleyiş devam ediyor. Sınav sonuçlarına göre devlet dairelerinde bazı kadro ve pozisyonlar için tercih yapacak olanlar Ö S Y M tarafından yapılacak açıklamayı bekliyor. Liste, iki bin yirmi bir lisans K P S S sonuçlarında son durum. K P S S sınav sonuç tarihi Ö S Y M'nin sınav takviminde belli oldu. Takvime göre K P S S A grubu ve öğretmenlik sınav sonuçları on altı Eylül iki bin yirmi bir tarihinde ilan edilecek. Sonuçlar Ö S Y M'nin iScreen üzerinden görüntülenecek. K P S S sonuçlarına Ö S Y M tarafından açıklanır açıklanmaz ulamak için kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.